Merhabalar. Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi Fen ve Bank ahşabı alımı için toplandık. İhale tarih saatimiz bu iş için otuz yedi milyon sekiz yüz elli beş bin üç yüz kırk Türk Lirası. Birinci kısım Sarıçam Mamul Kereste, Sarıçam Lambri yirmi beş milyon dört yüz kırk iki bin sekiz yüz kırk Türk Lirası. İkinci kısım mobilya malzemesi. Dördüncü kısım bank ahşabı yedi milyon yirmi bin Türk Lirası. Yeterlilik bilgileri tablosuna bakıyorum. Şahıs firması. İkinci isteklimiz Demir Çelik Elektronik Taahhüt Ticaret. Hocam büyük kağıt alsaydınız ya. İpek Hırdavat altmış sekiz bin Türk Lirası. dört milyon altı yüz kırk sekiz bin Türk Lirası. Pardon. Toplam teklifi dört milyon dokuz yüz doksan altı bin sekiz yüz kırk Türk Lirası. Evet. Onun on birinci ayın üçü itibariyle üç yüz bin T L'lik teminatımız. Evet, ortaklara ve yöneticilere ait bilgiler sunulmuş. Teminatı Seyahat Danışmanlık Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Teklifi beş milyon Türk Lirası. Üçüncü kısım için teklifi dört yüz altmış beş bin Türk Lirası. yirmi yedi milyon yedi yüz dokuz bin Türk Lirası.
Uygundur.
Evet, ortaklara ve yöneticilere ait bilgiler sunulmuş. Teminatın numarası kaydedilmiş. Dördüncü ve son isteklimiz Mehmet Ali Aksoy.
Mehmet Ali Aksoy birinci kısım ve dördüncü kısım için teklif sunmuş. Birinci kısım teklifi on beş milyon dört yüz doksan dokuz bin. Dördüncü kısım için teklifi iki milyon dört yüz otuz bin Türk Lirası. Toplam teklifi on yedi milyon dokuz yüz yirmi dokuz bin Türk Lirası. onuncu ayın yirmi ikisi itibariyle